Kanka trio davet atıyor. Tamam kanka ama a, şey yapalım. Grup sohbetini onu da ekleyelim. Önce ekle. Geldi ki. Demiyorum canım. E tamam. Tamam.
Kanka ne yapalım söyleyeyim mi? Normal iki var. Ne lan?
Kanka kreatif oynamayacağız mı? Evet. Aynen aynen. Hoş geldin kanka. Geliyor kanka. Kostüm vermiyor. Kostüm vermiyor kanka. Hiçbir şey vermiyor. Kanka vermiyor.
Oğlum. Tam şuradan gruba gelsene kanka lan.
Evet arkadaşlar bugün. Efendim. Kanka sabahtan beri davet atıyorum sana. Kanka oyun modu seç yap gir. Oyun modu seç yap gir. Şimdi gelirsin. Ara. Oturuyor. Ee, kanka ne yapalım o zaman? Kanka oyun modu seç ya. O zaman kanka oyunu sil yükle. Öyle yap o zaman.
Kanka sadece oyunu komple kapat. Kapat. Oyunu kapat.
Ha dur yapıyorum lan. Aynen yapıyorum. Kanka
Kanka artık gel. Kafayı yedim kanka. Ehe gidiyorum. Kanka kolunun şarjı var mı?
Benim kolumun şarjı var.
Sana demiyorum kanka şeye. Şeye neydi onun adı? Emir. Kolunun şarjı var mı?
Var kanka var. Gittim. Çok acı çektim ama kanka sonunda aldım kanka ya.
Oh be Allah'a şükür. Girme şu pampa al.
Kanka ben nasıl geldim? Kanka biz onunla bir fight atacağız kanka kızımla. Kızımla fight atacağız. Gel gel. Ben geliyorum. Hadi abla hadi elin buradan fight edin. Gel kanka. Hop. Nerede söyle.
Ya kanka darlama işte. Oha! Kanka ne oynadın? Ne vurdun öyle? Kanka öyle kafana göre silah alma. Kanka kafana göre silah alma.
Yok oğlum bir mor pump, sarı pump ben.
Kanka sarı pump, o pump yerine kanka şunu al. Şu pump'ı al.
Ama
A R olarak da kanka normal bildiğimiz mavi A R al. Mavi A R al.
tamam. Ben de kanka seni oklanıyorum tamam mı? Mavi araya mı?
Bak orada.
Al.
Dur.
Kanka mini yok değil mi? Ben mini aldım.
Mini yok, mini yok.
Tamam ben bir daha fayda.
Bir dakika kanka, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nerede benim pump?
Fayda.
Yok hayır, sayılmıyor, sayılmıyor.
Tamam yap açacağım.
Ya abi niye böyle oluyor benimki? Al.
Kanka ben kaya almak için doksan.
Kanka doksan ben doksan ayıptır söylemesi, ben doksan atamıyorum kanka. <laughs> Ben seksen atıyorum.
Ben sormuştum zaten kanka. Kanka bir sen şey de yapamıyorum. Bir adama bu yükleri rastlayamıyorum böyle. Zemin duvar merdiven. Onu biraz zor yap.
Yapıyorum ama.
Aa kanka o. Mesela ben de öyle.
Kanka yapamıyorum ben öldüm.
Turnuva mısın lan? Ops. Turnuva mısın?
Evet, e, yayındayım da. Baskın yedik.
Turnuva ne zaman? Turnuva ne zaman? Cevap versene. Turnuva ne zaman?
Ha?
Turnuva.
Birazdan başlıyor.
Başlamadı da.
Daha başlıyor. Şimdi antrenman yapıyoruz baba, hadi ya. Ya baba. Baskın yedik arkadaşlar ya. Kanka ya baba ya gelme işte. Baba gelme. Hayır kanka. Ana aa, kazanan bana karşı. Baba diyorum ki gelmeyin gelmeyin. Gelmeyin diyorum, yayındayım diyorum. Bir dakika konuşuyorum, ben deli gibi konuşmuyorum. Yayındayım ya.
Kanka seni ama fayda.
Evet arkadaşlar, şu an o beklenen mucizevi an geldi. Evet arkadaşlar, şu an Emir'le Emirhan fight atıyor. Evet arkadaşlar, o Emirhan'la Emir, o büyük kapışma Show Haber'de <laughs> falanmış. Hadi Doğu, hadi Doğu, hadi Doğu. K- kanka seni satmak zorundayım Emir, özür dilerim. Emir seni satmak zorundayım kanka. Neden diye sorarsan kanka. Yani Emirhan da Doğu, sen de Trio. Evet arkadaşlar, şu an kendisi çok güçlü bir rakip olduğu için. Evet arkadaşlar, kendisi şu an çok güçlü bir rakip. Evet arkadaşlar, şu an evet arkadaşlar, beklenen an geldi be. Headshot mı yoksa bildiğimiz ölüm mü? Evet, o beklenen an geldik. Artık arkadaşlar sıktık. <laughs> Artık sıkıyorlar. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün o beklenen an geldi. Hadi artık headshot atıyor. Evet arkadaşlar. Bir.
Duvarımı ama sakın değil, sakın duvarımı.
Evet arkadaşlar, şu an yanlarına geldim kendisinin. Evet, ben spiker. Ee, bu maçı oynarken neler düşünüyorsunuz? Evet, bu maçı oynarken neler düşünüyorsunuz? Eyvallah. Eyvallah show.
Lan demiyorum lan.
Evet arkadaşlar, bekleyin. Hayır bu değilim, bu değilim, ben buyum. Eyvallah show. Evet arkadaşlar, Eyvallah ve show. Evet arkadaşlar, Beklenen an. Sonunda o beklenen an.
Kanka duvarımı almaya çalışıyor. Oğlum senin de arenaları
Evet arkadaşlar, bir bir mutfak.
Kanka ne
Kazanan. Benle V S atıyorsunuz şimdi.
Gel gel.
Aynen.
Kanka ben ya.
Dur kanka.
Ben sana atacağım beni.
Kanka doksanı atma kanka, doksan atma.
Ya oğlum ben bu tekrar
Kanka geç işte karşıya. Kanka doksan atma diyorum ya.
Ya kanka ne oluyor? Senin doksandan oluyor. Kanka hayır. Sen seksen atıyorsun.
Aynen ben seksen atıyorum. Haydayım.
seksen at.
Ya abi ya.
Ben niye doksan?
Kanka abi ya gıcıksınız. Ya Emir ya Emir yapma kanka, Emir yapma. Çiğ ya kanka, bu sayılmıyor. Emir dibinde duruyor ya. Emir dibinde duruyor kanka. Emir çık. Kanka bildiğin orada zıplıyorsun.
Kıyafeti. Ay.
üç, iki, bir başla. Çatıladı beni. Vay vay vay. doksan mı yedin? Bir yedin gibi kanka, bir yedin. Ben de duvarımı al. Ben dedim evet, çaktırma. Yayındayız kanka, çaktırma.
Bak yardım edin. Bak bilmiyorum ama.
Oha git Emirhan ya. Oha ya. Harbi çocuk oynadı ama. Oynadı. Gel. Evet arkadaşlar, o beklenen an geldi. Ve ona iki yüz at. Evet arkadaşlar.
Ya ben, ben de saymam gerekiyor.
Evet arkadaşlar.
Bir dur. Bir mor direkt zaten bir saniye.
Hadi ya. Sen iki yüz I Q'sen ben de bir milyon I Q'yum. Wonderful. Evet arkadaşlar, şu an o maçı izliyoruz. Evet, hayır çıktı bir ve iki yüz. <laughs> Hayır değil. <laughs> Evet.
Ben
Oy!
tekrar başlıyoruz.
Ben vurmadım, ben vurmadım, ben vurmadım. Vallahi Emirhan kırdı.
Tekrar başlıyoruz tamam.
Ben kanka orada ben
Evet arkadaşlar. Kanka sen girmiyorsun, ben böyle izliyorum Bantuz'da diyorsun. Ee, ben bana gelince git her şeyi izle diyorsun. Sen nasıl?
gireceğim.
Tamam o zaman biz en baştan sen ona V S atıyoruz. Sıfırdan başla turnuva.
Hayır hayır, hep böyle yapacağız. O ses çok uyanıksın abi.
Kim?
Ama ben hiç kimse girmez ya.
Tamam gençler, turnuva başlıyor, ben ona bakıyorum.
Var altı yüz. Değil mi? Ne benim de? Kanka benim bir pingim var. Oha kanka. Beyler bu hileyi bana versenize. Kanka kimi öldürdün lan? Ha, kanka. Kanka değil mi? Oğlum.
Gençler çıkın, turnuva başlıyor. Gençler üç dakika sonra turnuva başlıyor.
Bekle, ben bir daha hareket bile soruyorum. Ha gördü kanka, beni gördü zaten. Öyle de gel.
Gençler üç dakika sonra turnuva başlıyor, çıkın.
Kanka bak bekle bir dakika. Aga bak. Kanka.
Arkadaşlar iki dakika sonra başlıyor. Şimdi arkadaşlar iki dakika olacak. Evet, evet. İki dakika.
Kanka öyle en başındayız lan, o kadar söylüyoruz ki.
Bakalım.
Ya onu nasıl yaptın sen onu?
Tamam hadi çıkın.
Başladı mı?
E, başlıyor.
Kanka başlamadı.
Son dakika. Bak.
Kanka gel hadi ya.
Evet arkadaşlar. Uuu, gelin gelin.
Kanka aldım aldım. Al. Ya ben de vurdum. Raslarken sen. Tamam bak bir dakika açıyorum.
Hadi.
Nasıl vuramadım? Ya şerefsiz abi sen ne olsun ya.
Kanka çatısını al, çatısını tutamıyor.
Onu sadece şeyde yap.
Ee, dışarıdan evet. Kanka iki tane anda basamıyorum o çatıyı. Ama burada yapıyorum bak.
Kanka çatısını değil. Kanka çatısını kırıyormuş gibi yapıyor. Kır.
Tamam ben de biliyorum.
E, biliyorum. E, biliyorum kanka ama e, şey brrr, kır dedim.
Kanka, kanka ben çok
Kanka
Hadi bir vur.
ve arkadaşlar son bir dakika. Gençler çıkın. Saniye kaldı.
Kanka bekle puan çok az kaldı. Aynen oğlum. Neyse aldım zaten aldım. Helal be. Ay bak. Oğlum ne fark oldu lan bu da? Aynen sanıyorum.
E, evet saniye kaldı arkadaşlar.
Ya ama bu çok iyi almadım ya. Benim bayağı var.
Kan arkadaşlar otuz saniye sonra başlıyoruz.
Kanka ayrılmıyorum ben. Beni. Kanka ben çok heyecanlıyım. Kanka ben de ben de direkt açtım oraya.
İlk trio turnuvamız. Trio'nun da ilk turnuvam. Yani daha doğrusu konuşarak ilk turnuvam.
Ya da ilk trio turnuvamız Coşku Kupası olacak.
Evet, hayır öyle değil. İlk arkadaşlarımla konuşarak on saniye, dokuz saniye, sekiz saniye, yedi saniye, altı saniye, beş saniye, dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir saniye. Yakaladı başladı.
Ben gidiyorum.
Ben aynen kabul et. Aa, turnuva kuralları.
Rush var ya. Oğlum ben çok heyecanlıyım.
Evet, bir de sıfır nerede? On.
Oğlum ben oturum ya nereden bak? Kanka kaç kaç puan veriyor ona nereden bak? Ha aynen bak. Kanka yetmiş beşe yüz sekiz yüz kırk yedi yüz otuz bir gördü mü? Kanka herkes tutacak ya.
Evet, full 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 full. Çünkü altın, silahlar altın.
Tek rush yapın.
Yani ilk oyun direkt rush. Abi bakın anlatayım. Ee, şey taktik şu. İlk oyun rush. Ee, adamı öldürüyorsun kanka, fazla risk almıyorsun. Sonra kalmıyorsun. Ee, ya intihar edersin ya da şey maçtan çıkarsın. Aynen. Aynen.
Ev elli canım yok.
Yani ya da maçtan çıkarsın dedi. Ondan sonra kanka e, kanka ben direkt e, şey atlıyorum Mutlu'ya. Ben direkt Mutlu'ya atlıyorum kanka.
Ya
Som altından ya.
Yok. Ya evet ya. Pardon. Kanka niye ben sevmediğim şeyler söylüyorum? Ben ne yapayım? Yok, ben ne yapıyorum beyler?
Ben vallahi Mutlu Mahalle.
Beyler ben benim özel alanım var ya. Tamam bir oraya.
Sizin otobüs nereden geçiyor?
Kanka. Kodeks konforludan.
Kanka Lekeli Liman konforlu ve dalgın oluyor mu?
Aynen.
Kanka aynı maçtayız. Hani böyle dik gibi. Kanka vallahi aynı maçtayız. Geliyorum yanına.
Bak biri öldürdüm birini. Adı İsrail.
Kanka.
Kanka aynı maçtaysak arkadaş mı oluyoruz?
Hayır kanka arkadaş olmuyoruz. Kanka et Eksaliti Tamdan diye bir öldü mü?
Ee, bilmiyorum hiç yapmadım ki.
Kanka bak.
Öldü, iki kişi öldü.
Kaç kişi var maçında?
Ben bir kişi aldım beyler, ben bir kişi aldım. Oo.
Kanka e, kaç kişi var maçında?
Ee, seksen dört.
Vallahi benimkinde de
Ka kanka şaka yapmıyorsun değil mi?
seksen bir şu an.
Ha. Ben de seksen bir.
Bende de şu sabit kaldı seksen birde.
Kanka benim iki puanım var. Ben de yetmiş dokuz.
Kanka vallahi bende de yetmiş dokuzda yetmiş sekiz oldu.
Ben de yetmiş yedi oğlum.
Abi vallahi yetmiş altı.
Kanka. Bir puan verdi.
Aynen bir puan verdi.
Kanka bana
Vallahi aynı maçtayız. <laughs> Arkamda aynı maçtayız. Vay. Serverlardayız.
havalanı Seyit'te mi?
Vallahi billahi seyfin ucunda.
Tamam dağlık yer Seyit'te mi?
Değil.
Kanka o zaman değil.
Hayır ben değil.
Ben de altmış kişi kaldı. Sen de?
Bende de.
Ya yalan söyleme.
Vallahi billahi elli dokuz şu an. elli, elli dokuz aynen şu an elli dokuz. Vallahi billahi elli dokuz kanka. Yalan değil. Kanka demek ki aynı şeye benzeyen e, maçlara gelmişiz.
Ben öldüm. Benim yanımda iki puan Aa, ben bir puan.
Ben ilk el bir puan. Ay ben ilk el bir puan. Ama ölmedim.
Kanka vardı, ben bir kişi aldım. Ha.
Ben alamadım kanka. Çünkü alacağım kişi yok.
Tek atanlarda yirmi puan aldım.
Ben kırk.
Çok kötüydü kanka o ya. Hiç oynayamadım.
Kanka bence Kanka bence aa, iki puanım.
İnşallah.
Yani bana veriyor kanka. Nasıl oluyor bu? Kanka dağlık bir yer bende safe'teymiş.
Yemin et seyfin ucunda mı?
Aynen.
Kanka neredesin şu an? Mutlu'da mısın?
En mutlu değilim kanka. Safe'e koşuyorum şu an.
Mutlu'ya söylüyorum. Beni gördüğünde görmemiş gibi yap, tamam mı?
Hı hı.
Bir ban yemeyelim sonra başımıza dert.
Ya da birbirimizi öldürelim. <laughs> V A C. Kanka şu an biz duymuyor Epic Games'te konuştuğumuzu. Neden? Çünkü bilmiyor şu an e, bizim PlayStation'a. Aa! Vallahi billahi öldü. Kanka senin adın Emil e, Bere, Berkati otuz beş mi?
Evet.
Vallahi billahi öldü dedi.
Kanka ya.
Aga be.
İki puan aldım. Ben de. Kanka keşke sniper olmasa.
Oha! Havada hiç yok benim.
Herkes öldü lan.
Ben üç puan. Ben üç puan.
Kanka birinci alan dokuz puan.
Bence kanka. Kanka. Ben kaçtayım?
Puan mı alıyor? Hayır kanka. Birinci alanda da puan alıyor. Ya. Kanka niye sniper veriyorsun ya?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Kanka bence karışık veriyor.
E yine sniper verdi bana.
E, kanka. Kanka o zaman bal. Bala. Mesela şu an bana e, şey verdi, som altın. Aa pardon, sniper verdi. Kanka bir de aynı maça düşüyormuşuz tekrar.
Kanka uçak nereden geçiyor? Dağlık bir yerden geçiyor. Havalanı e, sıfır noktası kaynak yere ve mutlu mavi. Böyle düz gidiyor kanka. Dağlık yerden doğru düz gidiyor kanka.
Kanka şaka mı yapıyorsun?
Kanka Otobüs şoförüne teşekkür ederim. Tamam.
Tamam.
Ekim.
Oha! Emin! Vallahi yaptı kanka. Emin Bayraktar otuz beş. Otobüs şoförüne teşekkür etti.
Kaçıncı seviyeyim?
Ne?
Kaçıncı seviyeyim orada yazdığında?
Görmedim, onu görmedim. Ne bayağı iyi. Aga be. <laughs> Kanka ben e, şeye atlıyorum bizim yere. Kanka bir de karşılaşıyoruz. Kanka ben nereye atlayayım ya? Prolar gelir mi? Ya ben şey atlayayım, ben gene mutlu. Ama ben mutlu da efsane oynuyorum. İki kilim var. Bir, bir tane şey yani iki kilim var. Aynen şu an beş puanım.
Kanka ben de maça girmedi.
Trio ya. Ya triolar. Hı?
Kanka ben de maça girmedi. Ama maç sayısını altı sekiz maç attığını kaldı. Geri zekalı.
<laughs>
Aga be.
Aga be.
Kanka buna üzüldüm ha. Bu bir can yakar. Biliyorum. Kanka oğlum bu Spider sana davet attı ya. Spider tanımaya var mı aramızda?
Yok. Ben tanımıyorum.
Aa. Ha YouTuber böyle tanıtmıyorum da. Böyle custom room düzenlemiş. Ne biliyorum o da PlayStation oyuncusu. Kanka klanları biliyorsundur değil mi?
Evet klan, benim bile klanım var. Yani.
Love.
Klav, Klav, Klav bilmiyorum onu.
Kanka eee.
Bir puan aldım. <laughs>
Baba,
Ben ama öldürmekten.
Ha.
Aha aynen. Sıralamadan değil.
Ha oğlum durmadan. Ay ya be.
Kanka valla bende de elli yedi.
Ha ya söyleme gözünü.
Kanka yalan söylemiyorum şu an. Cidden elli yedi kişi var. Babam gelsin söylesin sana inanmıyorsan. Oha şaka şaka. Vallahi ama kanka yeminle var.
Aha bak.
Oha! Vallahi ben de aldım da öldüm. Aldım öldüm. İkinci el altı puan. İkinci el altı puan. Yalan söyleme.
Kanka bu maçta
Kanka benim de ben şu an üçüncü maçımdayım. Kanka ben öldüm şu an, aynı server'a girmedik. <laughs> Aga be! Aga be! <laughs> Kanka. Kanka. Oha! Kanka! Kanka ben kanka ben tek elimden iki puan ay, kanka ben tek el e, şey dört puan sayılıyorum. Ay şey tek el altı puan sayılıyorum. Kanka bu oynadığım el altı puan oldu ve sayılmıyor ve altı puanım. <laughs> Bir el oynamış gözüküyorum şu an. Kanka sıralamadayım. Vallahi billahi sıralamadayım. <laughs> Maça girdim. Kanka vallahi billahi sıralamadayım. Kanka ben ballı mıyım? Vallahi ben şu an Oo! Hayır! Elim ballı yok. Elim ballı yok.
Yedi puanım var. Yedi puanım var. Sıralamaya girdim galiba. Girdim mi?
Bilmiyorum yayına.